Sersem çocuk, seni tek lokmada yutabilirim.
Beni küçümsemeni hiç tavsiye etmem Gildersnake. Çünkü ben iyi cadı Azura'yım. Bir barış savaşçısıyım. Şimdi al bakalım sersem.
Hayır, tek zayıf noktam. Bittim ben.
Ve son.
Neyin sonu bu?
Kitap raporumun. Bence harika bir iş çıkardım.
Burada olma nedenin kitap raporu.
Aa! Aa, yedek yılanlar oradaydı.
Peki söyler misin, bununla ne yapacaktın?
O üçüncü sahnenin sonu içindi.
Miha, çok yaratıcısın ama bu iş kontrolden çıktı. Müdürün odasına son üç gelişinin sebebini hatırlıyor musun peki?
Ah mutlu hançer, bitir işimi. Şimdi son anatomik doğru dokunuş için örümcek nefesi. Bunu etkileyici mi buldunuz? Bir de şuna bakın. Blip blip blip.
Hepimiz kendini ifade etmeni seviyoruz ama gerçekle hayali birbirinden ayırmayı öğrenemezsen yazı burada geçirmen gerekebilir.
Merak etme anne. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım. Artık tuhaflık yok. Bu sayılmaz, öyle değil mi?